Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynayacağım. Zaman kalırsa Survival Games falan da atarız. Neydi ya? Her sürümümü değiştirdim arkadaşlar. Öbür sürümde olmuyordu. Bu arada yeni saçım nasıl? Hadi oyuna geçelim hemen. Flash diyorum. Skywars. Ne oluyor lan? Heh. Skywars'a girdik arkadaşlar. Orası neresi? Heh. Play. Yerin üstüne geliyorsunuz böyle. O zaten sizi direkt boş bir odaya atıyor. Ya da dolu bir odaya seyirci olarak atıyor. Galiba beni seyirci olarak attı ama. Annem beni seyirci olarak attı ya. Hemen çıkalım. Şuradan slash lobby diyelim. Hemen bizi lobiye atsın. Niye atmıyor lan? Heh. Fena lag var. Sakin ol, sakin ol. Bir dakika, bir daha yazayım ya. Slash lobby. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Girdim tekrar. Ve sonrası hemen play'e girelim. Umarım boş bir tane odaya atar oyuncu olarak. Ah <clears throat> neden ya? Bir saniye arkadaşlar, ben girince artık yapayım yani. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonunda bir tane boş oda buldum. Girdim. Bu arada baştan söyleyeyim arkadaşlar, çok zor. Gerçekten iğrenç oynuyorum. Dümdüz giderken bile aşağı düşebilirim yani. O yüzden bana sövmeyin lütfen. İlk oyunlarımdan birisi de bu yani. İlk oyunum olmasa da ilk oyunlarımdan. Hadi artık. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ay bu haritayı hiç sevmiyorum. Başkaları falan geliyor.
Öldür abi şunu. Oha. Abi elle nasıl o kadar vurabiliyorsun? Öl artık. Ha? Oh be. Arkadaşlar ölmüyor ya. Terbiyesiz ya. Şu okları falan al. Şunları da alalım. Şu odunları al. Şunu da al. Şimdi bir saniye facecam'i şuraya çekiyorum. Şunu alıyorum. Ondan sonra şunu dur lan. Şunu alıyorum. Şunu giyiyorum. Bunu alıyorum. <laughs> Telefon gidiyordu lan. Yemek almadım ben. Almışım. Blokları çevirelim. Ok. Şimdi ortaya gidelim. Haydi bakalım. Git abi git git git. Ortaya git. Git. West 1501 çıktı. Ortada kimse var mı? Yok. Şöyle bak abi. Ortada bayağı bir chest varmış. Umarım güzel şeyler vardır. Yani çok güzel şeyler olmasa da var yani. Şurada ne varmış? Oo, bu çok iyi oldu. Bu süper oldu. Burada o. Hemen şunları üstüne giy. Pantolonu giy, ayakkabıyı giy. Diamond set. Ananı. Diamond kılıç. Ben diamond setim. Abi PvP'm de iğrenç benim. Her şeyim iğrenç. Vurma ananı satayım. Koş koş koş. Oh! Öleceğim. Ama burası değil. Koş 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 koş. Benim yayım var mı? Burası mı orası? Ya of, koş.
Base'ime koş. Allah belanı, düşeceğim. Koş. Oh. Bismillah. Aşağı düştüm ben. İşte bu. Yayın var mı? Benim vallahi okum da var, yayım da var. Çok iyi. Efsane. Diamond 8. Okla yayımız var. Diamond kılıcız. İşte bu. Kazandım. You have won the game. Bir daha girelim. Ya gene giremedim. Arkadaşlar bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen. Şu chest'i aç, neler varmış. Hop hop hop, alırım alırım. Seni de alırım. Çok iyi. Diye abi şunları hemen. Bu arada biri söylemiş, bir tane arkadaşımız, bu kaçıncı sürüm diye, hangi yılda oynuyorsun diye. Sana ne kardeşim? Delireceğim, videoda sövdüreceksiniz bana ya. Gold set oldu. Biliyorum demir daha güçlü ama bu sürümde işte demir kötü. Yani kötü değil de altın daha iyi. Şöyle. Aman abi, bloklar okey. Ortaya gideceğim şimdi. Şöyle git ortaya. Blokları boşuna harcıyorum burada ama bir sürü var. Bir şey olmaz. Ortada yakın zaten bana. Hadi abi. Diamond set, diamond kılıç olalım. Okumuz da olur inşallah. Öyle diye herhalde kazanırız yani. Öyle de kaybedecek halim yok. O kadar da noob değilim. Tamam, o kadar noob olabilirim ama kaybetmek istemiyorum yani. Şu chest'i aç. Al. Biri mi geldi? Yok. Aa, biri var. Vallahi biri var. Bittik. Shift bas. Arkadaşlar. Daha gördü.
Yemek, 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 yemeğim yok. Geri zekalı aşağı düştü. Lan. Oğlum adam dünyanın sonuna mı çıktı? Şöyle şöyle. Ya. Şu chest'te ne var? Yemeğim varmış. İyi. Abi artık gel ya. Vallahi baydı yeter artık. Video uzadı. Şu elde bitirip. Hadi abi neredesin ya? Bu chest'te ne var? Aç şu chest'i. Açamıyorum. Açtım. Ve bir şey çıkmadı. Çok güzel. O şerefsiz nerede ya? Neyse artık. Neredesiniz ya? Gelin kapışalım oğlum. Ortadayım, come on. Dur üste çıkayım. Belki üstelerdir. Ne oluyor lan? Aa, biri var. Vallahi biri var. Come on. Ya ulan bir yayım olacak. Otur. Ajan, ajan, ajan. Gördün mü? Yok. Görmemiş. Yemeği. Bu şekilde ye. Geldi mi? Lan oğlum buraya gelmiyor ki o. Ya. Delirtecek misiniz beni arkadaşım ya? Şimdi ya o adamın oku varsa ben niye bu kadar hızlı çıktım ya? Adamın seti de benden iyi. Aha oraya çıktı.
Aa, ki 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 ki. Vuramıyorum. Abi diamond kılıcı var. Çık git lan. Aşağı düş. Aşağı düş. Aşağı düş. Aşağı düş. Oo! Oldum mu vuruyor? Oldum mu vuruyor? Oldum mu vuruyor? Öbür adam nerede? Abi saklanmayın ya. Bir saniye onu bulayım. Orada bakın şerefsiz. Geliyor mu o? Bekle sen bekle. Şöyle iki blok daha git. Aa! İşte bu! Ho ho. Pro ya. Adam pro be. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Böyle daha çok video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada sadece Skywars yok. Bed Wars, Egg Wars, her şey var. Yeter, yeter ki siz isteyin. Ben çekeyim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.